Cankurtaran file sunar. Cankurtaran file Şanlıurfa. İletişim sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Şu üst kolonlar genel seyrinde devam etmiyor. Şöyle abuk sabuk indi bindiler var. Diğer taraftan da yine de en güzel şekilde çıkardık. Sayın abim inşallah beğendiniz.
Beğendik abi, ellerinize kollarınıza sağlık.
Sağ olasın. Abim bu kadar abuk sabuk indi bindilerine rağmen yine de ben güzel çıkardım. Ama bunu sana garanti ediyorum abim.
Ellerinize sağlık.
Aşağı in, bizden başka bu binada, bu sitede file yapan varsa, ama bak yemin içiyorum. Bu şekilde çıkarmışsa sana ücretini geri iade ediyorum.
Yok abi, emeğiniz.
Bu kadar abuk sabuk indi bindilere rağmen yine de çizgileri korumaya çalıştım yani.
Emeğinizi gördük, ellerinize kollarınıza sağlık.
Sağ olasın abim, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.